3.
Merhaba arkadaşlar, hepinize bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber odamı tanıtacağım. Şimdi önce buradan başlayalım. Şimdi burası benim ders masam. Burada bir sürü defterlerim var.
Hmm.
Bunu okul için yapmıştık. Böyle bir şey.
Evet.
Böyle yazılar yazıyor. Aslında bu Almanca, o yüzden siz bunu okuyamazsınız.
Hı.
Ondan sonra arkadaşlar ben
Burası da Fadime'nin çekmeceleri değil mi?
evet. Ondan sonra arkadaşlar size buradan bir sürü şeyler göstereceğim. Bir sürü kağıtlar yapmıştım.
Hı.
Bunları hep odamda yaptım arkadaşlar. Sonra böyle şeyler var.
Evet.
Bunları biliyorsunuz galiba. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir resim boyadım. Ondan sonra bunu baktım. Böyle bir şey yaptım. Ondan sonra işinde böyle onlarla bu hayvanla ilgili şeyler yazıyor. Bunu da siz okuyamazsınız. Böyle şeyler yazıyor arkadaşlar.
Ha bu şey yani masal gibi değil mi? Masal.
Evet, masal gibi düşünün.
Hı.
Böyle şeyler var. Tavuk falan var. Ondan sonra arkadaşlar size burayı göstereceğim. Bakın arkadaşlar.
Ne yazıyor burada? Dur bakalım yavaş. Sen bir bunu oku bakalım ne yazıyor? Der Weg vom Ei zum Huhn.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra böyle bir şey var. Bunun ismi neyse kim birileri yazsın ne olur Türkçeden. Ondan sonra böyle bir şey daha var. Ondan sonra burada zaten şöyleleri var, şöyleleri var. Arkadaşlar bunlar her gün böyle bir gün, 2 gün, 3 gün, 4 gün, 5 gün, 6 gün.
Hı. Evet.
Bunlar her zaman bir bir günleri geçiyor. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir ne yapmıştık?
Evet. Başka bir şey de göster Fadim. Başka bir şey de göster.
Ha. Şimdi başka bir şeycikleri göstereyim arkadaşlar. Bunlar çok önemli bir şeycikler değildi. Ondan sonra ben bu çekmeceyi açayım.
Oo, çekmece de dolu maşallah.
Burada evet böyle oyuncaklar var.
Hı.
Ondan sonra arkadaşlar galiba hepiniz Popit bilirsiniz. Bu da benim küçük kardeşimin Alya'nın.
Evet.
Ondan sonra böyle bir tane bir masal kitabı var. Bu da Almanca.
Hı.
Böyle sayfalar var keçilerle ilgili. Galiba siz hepiniz keçileri seversiniz. Ben de severim.
Evet. Ben çok seviyorum.
Evet, hepiniz seversiniz.
Evet. Şimdi peki diğer şeye bakalım. Çekmeceler ne var?
Evet, buraya da bakalım. Az sonra oraya da bakacağız. Burada boyama kitabım var. Benim doğum günümde Ugeste bunu vermişlerdi. İçinde tabii ki şeyler vardı.
Hediye falan.
Ve böyle bir karne.
Dur bakalım bu neymiş? Urkunde.
Evet.
Süper. Güzel, çok güzel. Aferin sana.
Öyle vardı. Giremezler. Ondan sonra böyle cami için kalıplar var. Şimdi o zaman öbür şeye geçelim.
Hı.
Çekmeceye. Bu da
Evet, kim o?
Ondan sonra arkadaşlar böyle bir şeycikler var. Ondan sonra bunun sayfaları da böyle, bakmak ister misiniz? Bu da Yiğit'in. Tabii Yiğit Lokopeti'ye giderken böyle böyle şeyler yapmıştı.
Tamam. Başka şeyler göster. Evet.
Evet. Şimdi o zaman işte burada da bu kadar şeyler var. Şimdi o zaman ben öbür çekmeceye geçeyim.
Hı.
Burada da arkadaşlar evet, çantalarım var.
Oo, burada da galiba şey var, çantalarım var. Hı.
Böyle unicornlu şöyle. Bunun işi dolu, göstermek istemiyorum. Böyle var. O zaman bir de Huggy Wuggy şey var.
Oo.
Bunu hepiniz bilirsiniz.
Korkulu çocukların korkulu rüyası.
Evet arkadaşlar, bu haberlerde hep çıkıyor.
Hı, tamam.
Yasaklandı diye. Bugün Yiğit Huggy Wuggy aldı. Onu da babaannem bıraktı.
Bir de Fadi bize bir de şu şey taş bakalım büyük çekmecede ne var? Onu da merak ediyorum.
Orası birazcık dağılık. Ama
Ha, burada okul kayıtları var, eşyaları.
böyle bir kalemim var arkadaşlar. Bu kalemi galiba herkes sever.
Hmm.
Sonra böyle bir şey yapmıştım UGS'te.
Evet. Baston yaptınız değil mi?
Evet, böyle bir kolye yaptım. Onu da evde yaptım. Telefonda görmüştüm.
Hı.
Ondan sonra yapışkanım var. Sonra böyle makasım var.
Hı.
Bir de şöyle bir şey var.
Hı.
Bunun ucu kopmuş.
Püsküllü kalem.
Evet.
Evet. Fadim
Bunu su boyama.
bir de bize oyuncaklarından bahseder misin?
Oyun.
Mesela şunlar ne yani?
Bu benim Lego. Birazcık parçaları eksik.
Dağılmış. Evet. O.
Ondan sonra böyle bir kız var. Peri kızı.
Hı.
Ondan bu da bunlar arkadaş.
Evet.
Ondan sonra böyle şişekler var. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hı.
Burası başı.
Hı.
Ondan bu sulu. Bu çalışıyor. Gördüğünüz gibi böyle şişekleri var.
Hı.
Sonra arkadaşlar bu da loy bebek.
Şş. O ne ya peki? Ben bunları bilmiyorum. Lol bebek mi bu?
Evet arkadaşlar, bu loy bebek.
Hı. Sen bunları çok seviyorsun değil mi?
Evet. Ama her zaman çok oynayamıyorum.
Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi size bunu göstermek isterim. Bu bizim eşkinden almıştık. Böyle bir Noel Baba. Böyle pullar falan var arkadaşlar. Bir de bunu almıştık. Bu da bir tane kişi Noel Baba'ya benziyor.
Hı. Süs yani değil mi?
Evet.
Burada ne var burada? Oo, burada da çok güzel eşyalar var gibi gözüküyor.
Evet, burada da tokalarım var. Birazcık dağılık ama işte arkadaşlar böyle bir mantarlı kolyem var.
Oo, çok güzel.
Evet.
Hı.
Ondan sonra böyle,
Şöyle biraz karıştıralım mı? Ne var bakalım. Hı.
ondan böyle şeylerim var arkadaşlar.
Tamam. Hı.
Bunun Türkçesi neydi bilmiyorum.
Tamam. Hadi bir de diğerlerine bakalım.
Evet, bakalım. Burada da benim asıl.
Şunlarda ne var peki? Onlarda da mı aynı şeyler?
Onlar da mı? Evet.
Ha tamam, onları kapat. Onları kapat. Onlar olmaz. Hı.
İşte böyle bir resim var.
Anlat. Hı. Peki şu şey ne? Bu da Barbie evi olması lazım değil mi?
Bu benim, evet burası bu Benim Barbie evim. Her zaman oynamıyorum ama bu benim güzel bir Barbie evim. Böyle yatak var. Aslında yatak gerçekten var.
Hı.
Ondan sonra burası var. Görüyorsunuz. Ondan sonra bir de burası var.
Hı.
Başka nereye göstereyim? O zaman arkadaşlar buraya bakalım. Dur.
Evet. Burada Fadimin oyuncakları.
Evet arkadaşlar gelin.
Fadim ve Yiğit'in.
Gelin arkadaşlar, burada da çok lol bebeklerim var.
LOL bebekleri nerede peki? Onları bir çıkart bakalım.
O bebeklerim burada. Size hemen göstereyim.
Hı.
Durun. Şimdi bu benim loy bebeğim. Aslında loy bebeğim değil de.
Oo, ne kadar büyük. İçindeki bir şey yok, bebek yok mu içinde? Dur bakalım.
Durun.
Nasıl açılıyor?
Açabiliyor musun? Evet, şimdi böyle bir şey var.
O ne ya?
Neydi ya?
Sen şunları göster.
Evet, böyle bir şeyim var. Ondan sonra böyle bir sepet var.
Bunu. Hı.
<coughs> Bunu biliyorsunuz galiba, bunların filmleri var.
Bakayım bir bakayım.
Evet, böyle kemik.
Dur bir hani tam göstersene.
Şöyle bir şey var. Kafası dönüyor.
Ha, bu da sevimli kedicik.
Evet, sevimli bir kedicik.
Burada da oyuncaklar var.
Bu da Paw Patrol. Paw Patrol.
Dur bakalım.
Paw Patrol.
Paw Patrol.
Evet.
Hmm.
Böyle çanta var. Böyle bir kedicikler var arkadaşlar. Şimdi ben size orayı da bir göstereyim.
Evet. Gel bakalım şunlar galiba bir pahalı oyuncaklara benziyorlar.
Evet. Bunları Toyrans'tan aldım. Baby Born.
Hı.
Ve arkadaşlar size şu Noel Baba'yı göstermek istiyorum masanın üstünde.
Hı.
Bu çalışıyor. Bakın. Bakın arkadaşlar böyle.
<laughs>
Evet, bir tane bir Noel Baba. Bunu Lidl'den mi almıştık? Bir yerden almıştık. Sonra böyle bir köpeğim var.
Hmm. Her tarafta oyuncak var arkadaşlar. Sanki oyuncak mağazası gibi.
Gelin gelin. <laughs> Zaten öyle.
Maşallah maşallah.
Ondan sonra arkadaşlar böyle bir arabam var. Böyle bebeğim var. Bu birazcık kirlendi.
Hı.
Bu da böyle.
Tamam.
Ama çalışmıyor.
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar uyurken benim kardeşlerim bunları kullanıyor.
Hı.
Ondan sonra benim böyle bir çantam var. Aslında size bu dolabı göstereyim. Böyle bir sürü çantalarım var.
Hı. Evet, bir de o şeyi göster bakalım dolabı. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım.
Evet. Ondan sonra orayı göstereyim.
Orayı çektim ben Fadime.
Tamam.
Burada galiba Fadime'in giysi dolabı değil mi Fadime?
Evet arkadaşlar, size şimdi buradan bir sürü giysiler yapacağım. Evet arkadaşlar.
Giysileri gösterme gerek yok Fadime.
Dur bekle, bir tanesi göstereyim.
Hadi bir.
Arkadaşlar bakın böyle bir giysim var.
Evet, çok güzel.
Bir de böyle bir şekerim var. Pembe şekerim, bir de siyah şekerim ama şimdi yok. Ve yukarıda da eteklerim ve şapkalarım var. Şimdi burayı gösterelim.
Orası.
Burada arkadaşlar kıyafetlerim var.
Tamam.
Burada da oyuncaklarım var.
Oyuncak orada da mı oyuncak? O neymiş ya?
Evet. Bu böyle kinetik kum. Kinetik kum böyle evet, oyun hamuru gibi bir şey.
Oyun hamuru değil mi?
Böyle kesebiliyorsunuz. Gördünüz mü arkadaşlar?
Hı.
Böyle zaten burada bir şey yazıyor. Okumak isterseniz okuyabilirsiniz.
Evet. <clears throat>
Ondan sonra arkadaşlar bu var. Böyle bir oyunum var. Bu oyun değil aslında. Bir tane bir şey.
Ders gibi yani, alıştırmalık.
Evet, harfleri yazıyorsun, düzgün yazabilirsin diye.
Evet,
Bir arkadaşlar, burada bir oyunum var. Ve arkadaşlar, böyle bir oyunum var. Bu oyunda iki kişilik. Bu oyundan siz de almanız lazım. Biz gerçekten çok eğleniyoruz. Şimdi ben bunları yerine koyuyorum. Ondan sonra zaten videomuz bitti ya da koymayayım çünkü bu zor. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için yüksektirelim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ve bay bay. Bay bay arkadaşlar. İnşallah yine videomu izlerseniz, bu videoda çok eğlendik. O yüzden başka bir videoda yine hepimiz görüşürüz.